Merhaba değerli Bir Ses Bir Nefes takipçileri. Bugün yine yepyeni ve mükemmel bir itirafla baş başayız. Yani bu itiraf biraz farklı bir itiraf. Instagram'dan arkadaş e, bunu bana yazdığında e, önce yazışarak sohbet ettik. Biraz daha anlamaya çalıştım. Çünkü bana biraz farklı geldi. E, ama herhangi bir pişmanlığım falan yok. Sadece bunu anlatmak istiyorum dedi. Peki dedim ben de. Ee, bakalım siz de dinleyin ee, ve sonunda da lütfen yorumlarınızı saygı çerçevesi içerisinde yapmanızı istiyorum. Ee, ayrıca sizin de itiraflarınız varsa her videonun altında Bir Ses Bir Nefes Instagram kanalım var. Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Mesaj atarak, itiraflarınızı yazarak ya da aklınıza takılan şeyleri sormak için bana ulaşabilirsiniz. Evet değerli dinleyenler, bugünkü itirafımıza geçelim. Merhaba Hakan abi. Kanalını yeni keşfettim. Birkaç videonu izledim. Sonra kanalın acayip sardı. Hakan abi, benim de bir itirafım var. Belki inanmayacaksın ama çatlamak üzereyim. Bunu birine anlatmazsam. Fakat bunlar beni, bunları beni tanıyan birine anlatamam. Öyle pişmanlık falan yok. Herhangi bir öneri ya da akıl almak da istemiyorum. Sadece anlatmak istiyorum. Şimdiden beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Benim adım Ali. yirmi beş yaşında bekar bir erkeğim. Anadolu'nun küçük bir ilçesinin köyünde dünyaya geldim. Ailem çiftçi bir aile. Biz iki kardeşiz. Benden beş yaş büyük bir ablam var. Sibel ablam. Sibel ablam köyün en güzel kızlarından biriydi. bir yetmiş boyunda, elli sekiz kilo, pamuk gibi beyaz tenli çok güzel bir kızdı. Her zaman ablam ile aram çok iyi olmuştur. Ben de ablamı çok severim. Ablam da beni çok sever. yirmi iki yaşına geldiğimde ablamı görücü usulüyle evlendirdiler. Evlendiği kişi bizim köydendi. Ama İstanbul'a göçmüşlerdi. Sadece anne ve babası burada yaşıyordu. Özkan eniştem ablam ile aynı yaşta. bir seksen beş boyunda, esmer, yakışıklı, babayiğit bir adamdı. Ablam gidince bir boşluğa düşmüştüm. Alışmam uzun zaman aldı. İstanbul ile benim yaşadığım köy birbirinden bayağı uzak olduğu için senede bir kere görüyordum ablamı. <clears throat> Ama telefonla hep görüşürüz. Ablam ile eniştemin evliliği çok güzel gidiyordu. Bizimkiler tabii bastırmaya başladı. Kızım ne zaman torun geliyor diye. Sürekli ablama soruyorlardı. En sonunda ablam sorun olduğunu, çocuğu olmayacağını söyledi. Sonra tüp bebek yapmak için uğraştılar ama o da olmadı. Ondan sonra bir daha konusu da açılmadı.
Hatta annem babam çok korkmuşlardı. Bizim kız da sorun varsa çocuk kapının önüne koyup alın kısır kızınızı derse biz ne yaparız diye bir süre bayağı endişelendiler. Ama hiçbir zaman öyle bir şey olmadı. Altı yıl olmuştu ablam ile eniştem evleneli. Ben de yirmi üç yaşına gelmiştim. Zaten liseden sonra okumadım. Babamla beraber çiftçilik yapıyorduk. Fakat çiftçilik kayın, karın doyurmamaya başladı. Babam bir gün beni karşısına alıp, oğlum bak uğraştığımızı görüyorsun. Ona rağmen elimize doğru dürüst para geçmiyor. Kaç yaşına geldin? Buralarda heba olup gideceksin. En iyisi sen eniştenle konuş. Eğer kabul ederse sana İstanbul'da bir iş bulsun. Git oğlum buradan. Sana fayda yok dedi. Babam gururlu adamdır. Kendisi arayıp enişteme bunları söylemez. Bana söylemesinin sebebi eniştemle aramın iyi olduğunu biliyor. Çünkü haftada bir kere ablamla konuşurken eniştemin de halini hatırını sorarım. Zamanla bu arkadaşlık gibi oldu. Her hafta bir saat eniştemle sohbet ederiz. Sanki iki arkadaş gibi. Aslında eniştem bana daha önce söylemişti bunu. Ama ben babamı bırakmak istemedim. Önce ablama konuyu açtım. Ablam hem çok sevindi hem de hemen atla gel dedi. Ben de abla önce eniştemle de konuşmam lazım. Onun onayını almadan ayıp olur. Gelemem dedim. Tamam ablacığım, sen enişteni ara, anlat durumu. Eniştem bir otomobil parçası üreten fabrikada şef pozisyonunda çalışıyordu. Arayıp konuyu anlatınca hiç vakit kaybetme, hemen atla gel. Biliyorsun ben sana ne zamandır söylüyorum dedi. Otogarda beni karşıladılar. İlk kez İstanbul'a gelmiştim. Bana o kadar büyük ve karmaşık geldi ki İstanbul, anlatamam. İlk başta korkmuştum. Sanki herkesin bir acelesi varmış gibi bir yerlere koşuşturuyordu. Ablam ile eniştem sağ olsunlar bana evlerini açtılar. Özkan eniştem, kayınço sen hiç dert etme. Ben sana bizim fabrikada güzel bir iş bulacağım dedi. Sen biraz takıl, İstanbul'a alış dedi. Eniştem işe gidince ablam bana İstanbul'u gezdiriyordu. Bir ay olmuştu. Hemen hemen her gün gezmeye çıktığımız için iyice alışmıştım İstanbul'a. Evlerinde bana küçük bir oda vermişlerdi. Ablam sağ olsun bana tek kişilik bir yatak aldı. Rahat etmem için her şeyi yapıyordu canım ablam. Ama eniştem de kral adamdır. Bana bir gün o evde kendimi kötü hissettirmedi.
Bir gün eniştem, alıştın mı kayınço dedi. Alıştım enişte dedim. Sana güzel bir haberim var. En sonunda oldu. Bizim fabrikada sana iş ayarladım dedi. O kadar çok sevinmiştim ki anlatamam. Sağ ol enişte. Hayırlısıyla çalışmaya başlayayım da kendi evime çıkayım dedim. Eniştem birden bozuldu. Ne o, bizden sıkıldın mı dedi. Yok enişte, ne sıkılması ama size nereye kadar yük olacağım dedim. Sakın bir daha ağzından böyle bir şey duymayayım oğlum. Bizim zaten çocuğumuz olmuyor. Şu kocaman İstanbul'da kimimiz var? Sen, ben, ablan. Yaşayıp gidiyoruz işte. İleride bakarız. Bir daha duyarsam bozuşuruz dedi. Bir buçuk yıl olmuştu. Ablam ve eniştem ile beraber yaşayalı. Ablam ile aram çok iyiydi. Eniştem ile de. Bu süreçte çok iyi arkadaş olmuştuk. Fakat dikkatimi çeken bazı şeyler vardı. Son bir yıldır eniştem ve ablam evin içinde çok rahat gezmeye başladılar. Baharın gelmesiyle beraber eniştem eve gelirken daha boxer ve atletle kalır, evin içinde öyle gezer. Ablam da derin göğüs dekolteli tişörtler, kısacık şortlar giyer, hiç çekinmezdi. Mesela birçok kere ablamı evin içinde bornoz ile dolaşırken bile gördüm. Benim bunlardan çekindiğimi görünce eniştem, kayınço biz artık aile olduk, çekinecek bir şey yok, rahat ol sen de diyordu bana. Mesela eniştem benim yanımda güzel karım diye şapur şupur öpmekten hiç çekinmezdi ablamı. Zaten aralarında öyle bir sevgi var ki anlatamam. Görseniz birbirleri için yaratılmış dersiniz. Ne zaman evde olsalar öpmeler, mıncıklamalar bitmek bilmiyor. Bir gün evde izinli olduğum gün ablamın içine sütyen giymediğini fark ettim. Normalde rahat giyinirler. Ama ilk defa sütyensiz gördüm. İster istemez gözüm kaydı. Bunu birkaç sefer daha yaptı ablam. Bir anlam veremedim. Herhalde yine ablamın rahatlığı diye düşündüm. Eniştem ile ablam beraber olurlarken hiç çekinmezler. Feryat figan gider ortalık. Ablamın inlemelerini ben öbür odadan duyarım. Ama genelde akşam on birden sonra yaparlar. O akşam yemekten sonra saat sekiz gibi odalarına çekildiler. Ben de anla-, ben de anladım. Televizyonun sesini açtım. Ama on dakika sonra eniştemin seslendiğini fark ettim. Ali, Ali diye sesleniyordu. Televizyonun sesini kıstım. Eniştem odasından sesleniyordu. Buyur enişte dedim. Bir dakika gelir misin dedi.
Kapıya kadar ilerledim. Kapı hafif aralıktı. Tekrar buyur enişte dedim. Gel gel içeri gir dedi. Tedirgin bir şekilde içeri girince ablam ile eniştem yatağın üzerinde oturuyorlardı. Eniştem anadan doğma çırılçıplak, ablam ise kırmızı sütyen ve kilot. Kilotun arası açıktı. Bu manzarayı görünce hemen başımı aşağı eğdim tabii. Ne yapacağımı bilemedim. Ablam oradan lafa girdi. Kaldır başını gülüm. Yavaşça başımı kaldırdım ben de. Ne istiyorsunuz dedim. Eniştem hemen konuşmaya başladı. Uzun zamandır aramıza birini almak istiyoruz ama kimseye güvenemiyoruz. Ablamla ikimiz konuşarak karar verdik. Bu kişinin sen olmasını istiyoruz dedi eniştem. Nasıl olur enişte? Sen eniştemsin, karın da ablam dedim. Eniştem birden önündeki kabarıklık öyle demiyor ama dedi. Evet, manzara karşısında istem dışı sertleşmiştim. Eniştem sandalyeye oturup izlememi istedi. Eniştem yavaşça bahçeyi araladı. Önce meyveleri kokladı, kokladı. Oh, bak meyveler mis gibi kokuyor. Ayrıca kocaman olmuşlar dedi. Benim izlememi istiyordu. Ben de oturup izledim. Sonra eniştem bahçenin en ucundan başladı. Yavaş yavaş bahçenin içlerine doğru gitmeye. Bahçe o kadar sulanmıştı ki toprağı yumuşacıktı. Tohumun atılmasını bekliyordu. Tohum atılsın ki tohumu içine alıp rahatlasın. Sonra ablam elini uzatarak gel buraya yanımıza otur dedi. Ben de denileni yaptım. Eniştem meyvelerden ikram etti. Başta çekindim. Al dedi. Çekinme. Sonuçta yabancı değil. Dayanamadım. Çünkü hayatımda ilk kez böyle meyveyi canlı olarak görmüştüm. İlkti. Nasıl yeneceğini gösterdi. Sonra ben de yedim. Anlatılmaz bir duyguydu. Şu an bu kelimeleri yazarken bile o olgun meyvenin tadı damağıma geliyor. O günden sonra düzenli aralıklarla devam etti. Onlar çağırırsa gidiyordum. Çağırmazlarsa odamda uyuyordum. Çünkü böyle konuşmuştuk. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Evet değerli dinleyenler, e, hikayenin sonuna geldik. E, yorumlarınızı esirgemeyin. Sadece hakaret etmeyin. Çünkü hakaret eden kişileri direkt engelliyorum. Ayrıca e, videoların altına Numaralarını bırakıp işte tanışalım gibi böyle kaba saba abuk subuk mesajlar yazanları direkt engelliyorum gördüğüm zaman, bilginiz olsun. Efendim, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bana ulaşmak isterseniz videonun altındaki Bir Ses Bir Nefes Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.